Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünden herkese merhaba diyoruz. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünde sizlere JavaScript kod takımlarıyla hazırlanmış olan modern gadgetları nasıl web sitenize başarılı bir şekilde entegre edebileceğinizden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere modern gadget kavramının ne olduğundan ve bu gadgetları nasıl web sitenize entegre edebileceğinizden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle modern gadgetların ne olduğundan sizlere bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle resmi web sitemiz olan teknomega.com isimli web sitemize bir gelelim. Burada Blogger platformunun bize sunmuş olduğu, burada mesela sosyal medya hesapları ya da burada görebileceğiniz etiketler, aşağı indiğimiz zaman sitemizde burada mesela Wikipedia aratma paneli veya izleyiciler gibi görmüş olduğunuz bu widgetların hepsi aslında klasik Blogger altyapısıyla bize sunulan gadgetlardı. Ancak arkadaşlar bize mesela şurada görmüş olduğunuz döviz kurları veya şurada görebileceğiniz Instagram sayfamızı otomatik bir şekilde web sitemize entegre etmemize yarayan gadget modeli veya başka bir örnek verecek olursak direkt YouTube kanalımızdaki videoları hızlıca web sitemize entegre etmemize sağlayan bu gadget, bunların hepsi modern gadgetlardır. Şimdi bu gadgetları başarılı bir şekilde nasıl web sitemize entegre edebiliriz? Bu konuya bir bakalım. Öncelikle videonun altındaki açıklamalar bölümünde vermiş olduğum linke tıklayarak şu web sitesine gidiyorsunuz. Bu web sitesinin işlevi kısaca modern gadget ismi verilen gadgetları bizim başarılı bir şekilde Blogger altyapısıyla oluşturmuş olduğumuz web sitesine entegre etmemize yardımcı olacak bir web sitesidir. Bu web sitesine öncelikle arkadaşlar sizin mail adresleriniz ile üye olmanız gerekmektedir. Üyelik işlemini bitirdikten sonra ise bu görmüş olduğunuz sayfa açılacaktır. Bu sayfada arkadaşlar birçok kategori var görmüş olabileceğiniz üzere. Örnek veriyorum, chat kısmına gelerek buradan bir Telegram grubunuz varsa markanızı yansıtacak. O Telegram grubunuzu başarılı bir şekilde web sitenize entegre edebilirsiniz ve o grubunuzdaki yazışmalar sitenizde de gözükebilir. Veya arkadaşlar buradaki sosyal kısmına gelerek buradan istediğiniz bir Facebook sayfasını veya Instagram sayfanızı ya da varsa YouTube kanalınızı başarılı bir şekilde web sitenize entegre edebilirsiniz.
Ben bu videoda ise arkadaşlar Instagram sayfanızı ve YouTube kanalınızı web sitenize nasıl entegre edebileceğinizden bahsedeceğim gadget kullanarak. Şimdi ise hızlı bir şekilde işlemlerimize başlayalım. Öncelikle şuradaki Instagram Feed ismi verilen seçeneği tıklayarak Instagram sayfamızın web sitemize entegrasyon işlemine başlayalım. Daha sonra sitenin bize sunmuş olduğu çeşitli şablonlar var. Buradaki şablonlardan dilediğiniz şablonu seçebilirsiniz. Ben buradaki slider ismi verilen şablonu daha çok kullanmaktayım. Bu şablonu seçeceğim ve daha sonra şuradaki Continue with this template ismi verilen seçeneği tıklayacağım. Buraya tıkladıktan sonra ise arkadaşlar yapmamız gereken işlem buradaki ilk başta ayarları birazcık kurcalamak. Öncelikle şuradaki more ismi verilen kısma gelin ve Instagram sayfamızı takip edin diye bir yazı yazabilirsiniz mesela. Bu şekilde mesela bir Türkçe yazı yazabilirsiniz. Feed language dediği kısımdan ise arkadaşlar title başlığınızın dilini ayarlayabilirsiniz. Buradan Türkçeyi bularak seçebilirsiniz. Arayalım. Türkçeyi de seçtik. Daha sonra buradaki Colors bölümüne gelerek buradan ise görmüş olduğunuz widget'taki renk tasarımını değiştirebilirsiniz buradaki ayarlamaları yaparak, ama ben burayı aynı bırakacağım. Memnunum şu andaki kısımdan. Buradaki layout ismi verilen bölüm var. Buradaki bölüme baktığınız zaman ise arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz ilk seçeneği tıklarsanız buradan görmüş olunan Instagram sayfasındaki postların sayısını belirleyebilirsiniz. En ve boy cinsinden. Mesela ben Instagram sayfasındaki gibi burada 3 ve üstten alttan mesela 3'e 3 olarak gözüksün istiyorum. Buradan gerekli ayarlamayı yaptım. Görmüş olabileceğiniz üzere. Daha sonra buradan geri diyorum ve başka ne tür seçenekler var? Onlara bakalım. İşte posta neler gözükecek buradan seçebilirsiniz. Bunların hepsi gözüksün. Bir sorun olmaz. Bakıyorum. Buradaki seçeneklere herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Content ismi verilen bölüme gelerek buradan ise arkadaşlar Instagram sayfanızı buraya entegre etmeniz gerekmektedir. Buradan Content to Instagram diyerek arkadaşlar buradan giriş yapmanız gerekiyor. İzin ver diyerek Instagram sayfanızı buraya entegre etmeniz lazım. Otomatikman Instagram sayfamızdaki verileri çekecektir. Bu mesela bizim üniversite sayfamızın Instagram sayfası. Burayı mesela web sitesine örnek olarak ekleyelim. Daha sonra bu işlemi yaptıktan sonra buradan save diyorsunuz ve gadget'ımızı kaydediyoruz.
Burada ücretsiz sürümü, bu site aynı zamanda ücretli. Ancak siz ücretsiz sürümü de kullanabilirsiniz. O yüzden buradan tıklıyorum. Ve bize görmüş olduğunuz üzere Gadget'ın JavaScript kodu geliyor. Buradan kodu kopyalıyorum ve daha sonra ise blog panelime geliyorum. Gadget'ı eklemek istediğim yeri seçeceğim şimdi sitede. Nereye ekleyelim mesela Instagram sayfasını? Şuradaki food ismi verilen bölümü mesela sileyim. Bunun yerine ekleyeyim. Başlığı da hatta sileyim. Kaydet diyorum. Siz ise arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Gadget'ı ekle diyeceksiniz. Buradan HTML ve JavaScript ismi verilen butonu tıklayacaksınız. Ve kopyalamış olduğunuz JavaScript kodunu oraya deminki işlem gibi entegre edeceksiniz. Daha sonra genel kayıt işlemini yapıyoruz. Ve web sitemize F5 yapacağız. Bakalım Instagram sayfamızdaki post gönderileri web sitemize gelecek mi? Hemen F5'imize basalım. Ve aşağı doğru hızlı bir şekilde inelim. Bakalım entegrasyon işlemi oldu mu? Görmüş olabileceğiniz üzere Instagram sayfamızdaki postlar başarılı bir şekilde web sitemize entegre edildi. 3'e 3 seçtiğimiz için en ve boy oranını bu şekilde web sitemizde görülmekte. Buradan tıkladığımız zaman direktmen Instagram sayfamızda görüp hatta açıklamalarına kadar okuyabiliyoruz postları. Takip et seçeneğini de tıklayarak da Instagram sayfamızda aynı şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de hızlı bir şekilde YouTube kanalını nasıl web sitesine entegre edebileceğinizden bahsedeyim. Bunun için tekrardan Modern Gadget ekleme sitemize geliyoruz. Ve bu site üzerinden şuradan tıklayarak ana sayfaya geri geliyoruz. Ana sayfaya geldikten sonra ise arkadaşlar buradan bu sefer de YouTube bölümünü bulmamız lazım. Direktmen buraya YouTube diye aratma kısmı da olması lazım. Evet, buraya YouTube diye yazıyorum. Ve görmüş olabileceğiniz üzere şuradaki YouTube Galeri ismi verilen seçenek bize lazım. Bu gadget'ı tıklıyoruz. Aynı şekilde ayar yapacağız buna. Burada birçok fazla tasarımsal model var web sitesinde duracağı şekilde. Ben bunlardan genelde Video Grid ismi verilen şu modeli tercih ediyorum. Bence daha hoş durmakta videolar web sitesine eklendiğinde. Daha sonra ise buradan Continue with this template ismi verilen seçeneği tıklıyorum. Ve buradaki URL bölümünü ise YouTube kanalınızın URL'sini eklemeniz lazım. Buraya gelerek YouTube kanalımızın URL adresini kopyalıyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar tekrardan widget sitemize gelerek buradaki YouTube Channel URL ismi verilen yere yapıştırıyoruz. Hızlı bir şekilde bizim YouTube kanalımızdaki verilerimizi çekecektir ve görmüş olduğunuz üzere en sondan en başa doğru videolarımız eklenmiştir gadget'ımıza. Şimdi çeşitli ayarlamaları yapabiliriz. Buradan Advanced ismi verilen seçeneğini tıklayarak gene dilimizi öncelikle Türkçe seçebiliriz.
Daha sonra buradan isterseniz renk ayarlamalarını yapabilirsiniz. Ancak ben renkten memnunum, o yüzden rengi değiştiremeyeceğim. Buradaki bölümden ise işte videoların kaçarlı sıra halinde en ve boy oranları açısından web sitenize entegre edilmesi gibi çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Ben buraya arkadaşlar 2'ye 2 şekilde web sitesinde gözükmesini istiyorum. O yüzden buraları 2'ye 2 şekilde seçeceğim ve görmüş olabileceğiniz üzere widget'ımız otomatik bir şekilde ayarlanacaktır. Daha sonra ise arkadaşlar buradan geri diyerek save diyoruz ve widget'ımızı başarılı bir şekilde yapmış oluyoruz. Buradan gene ücretsiz olan versiyonu tıklıyoruz ve buradaki görmüş olduğumuz JavaScript kodumuzu kopyalıyoruz. Daha sonrasında ise tekrardan blog panelimize geliyoruz ve kodu eklemek istediğimiz yeri seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, ben mesela bunu şuraya ekleyebilirim veya şuraya da ekleyebilirim. Örneğin buradan gadget ekle diyelim ve buraya bir tane HTML JavaScript seçeneğini tıklayarak buraya kopyaladığımız kodumuzu yapıştıralım ve kaydet diyelim. Genel kayıt işleminde yaptıktan sonra web sitemize geliyoruz ve bir F5 atarak bakalım gadget'ımız güncellenecek mi? Evet, bekleyelim bir sitemiz yüklensin. Görmüş olabileceğiniz üzere gadget'ımız başarılı bir şekilde eklenmiştir. 2'ye 2 en ve boy oranı açısından yapmıştık gadget'ı. Gerçekten web sitemizde hoş bir şekilde duruyor ve aynı şekilde buradan tıklandığı zaman da hızlı bir şekilde YouTube videomuz açılmaktadır. İsterseniz buradan abone de olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz de. Çeşitli işlemleri de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kısaca size bugün anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Sizlere web sitenize nasıl modern widget ekleyebileceğinizden bahsettim. Blogger eğitim serimizin yeni bölümünde görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.